Futbolcu olmalıyım. Ama güçsüzüm. Gözlerim görmüyor diye herkes alay ediyor benimle.
Niye alay etsinler, seven yok mu hiç?
Sevenler paramı seviyor. Arkamdan gülüyorlar. Ben herkesi seviyorum. Bütün insanları. Ama Sevim'i daha çok seviyorum. Futbolcu olup goller atacağım. Sevim alkışlayacak. Sait, Sait diye herkes bağıracak. Oh be!
Kendini nasıl hissediyorsun?
Öt de öteyim, uç da uçayım, kuş gibiyim. Hoş geldin hocam. Sait Sarıoğlu futbol dersine hazır hocam.
Bana hocam deme, bozuluyorum.
Hocam demem, sayın hocam.
Ulan bana bak.
Tamam hocam. <laughs> Şey, affedersiniz. <laughs> Tamam. Sizi dinliyorum sayın antrenörüm.
Ne yapacaksın defteri kalemi?
Not tutacağım.
Hı. Ulan tarih coğrafya dersi mi bu? Şimdi aç kulağını. Önce futbolun ince noktalarını öğreteceğim. Madde bir.
Madde bir.
Hakeme çaktırmadan rakip futbolcu nasıl sakatlanır? Örneğin karşındaki futbolcu zehir mi zehir? Ne yaparsın?
Yoğurt yerim.
Niye yoğurt yiyorsun?
Zehirlenmemek için önceden tedbir alıyorum.
Hı, saçmalama. Dinle. Sıkışmışsın.
İşte o fena. Sahanın ortasında. <laughs>
Hı, öyle sıkışmak değil.
Rakibin topu kaptı mı vızıt geçiyor seni.
Ne bu ya, magürüs mü?
Tek yol...
Ayağa kaysın diye dua etmek.
Saçmalama ulan! Dinle şimdi. Madem herif hızlı, kafayı çalıştıracaksın. Şimdi bak. Tam yanından geçerken bileğine basıp atacaksın kendini yere, sanki tekmeyi sen yemişsin gibi başlayacaksın kıvranmaya. Ne olacak? Sarı kart. <laughs> O inek sarı kart görür, bir daha da sana yaklaşamaz. Topu ayağından çıkarır, sen de madara olmaktan kurtulursun. Madde iki. Futbol demek gol demek. Golün beleşi de penaltıdan atılır.
Neden pencere altında? Ya sahada pencere yoksa?
Çarparım ha! Pencere altı değil, penaltı! Neymiş?
<laughs> Penaltı.
Heh! Kaptın topu, on sekize girince artık golü molü düşünme, tamam mı? At kendini yere! Kıvranmaya başla, debelen dur, anlıyor musun? Hakem düt basar düdüğü, doğru penaltı noktasını gösterir. Artık ne kadar itiraz ederlerse etsinler, penaltı! <laughs> Anladın mı?
Anladım.
İyi. Madde üç. Diyelim korner oldu. Korner golün yarısı.
Yani yarım öpücük.
Zevzeklenme. Dinle. Top dikildi, korner atılıyor. Seni tutan oyuncu zorlu mu zorlu? Hakeme çaktırmadan yanaş yanına, bastır tükürüğü suratına. Ondan sonra top gelince zıpla, vur kafayı, at golü. <laughs>
Gol! Gol, gol! Gel seni böyle...
Dur lan, gol tabii. En önemli madde bu. Kalk ayağa, tekrarla.
Korner atılıyor.
Evet.
Hakem ineğine çaktırmadan rakibine yaklaşacaksın.
Güzel, devam et.
Top geliyor.
Evet, top geliyor. Sen ne yapacaksın?
Hakeme çaktırmadan hak...
Heh.
Puh! Gol!
Ulan, ulan inek, ulan şapşal, ne yapayım seni ben?
Hocam, kendine gel ya!
Geberteceğim seni, istifa ediyorum!
Boğuluyorum!
Geberteceğim!
Alo, spor servisi. Ben Erol İpkıran. Kim? Aa, buyurun canım abicim, emredin.
Estağfurullah. Şey, Duvar Ahmet Bey kızdılar bana. Artık ders vermeyecekler. Acaba sizin aracılığınızla antrenör Thompson ders verebilir mi bana?
Şansım var Sait abicim. Kanaryalılar Thompson'un anlaşmasını bugün feshetti. Paraya da ihtiyacı var. Beni çok sever. Üstelik hiçbir sözümden çıkmaz. Bu iş oldu demektir.
Var önce nefes açmak. Köşkün etrafında yirmi tur.
Yirmi tur.
Yes.
Ne dersin hocam, futbolcu olur mu?
Var çok çalışmak belki.
Allah'ım şu çocuğa akıl ihsan eyle.
Ne dersin öyle?
Bir turda bittim hocam, yeter.
Hayır yetmez. Mecbur koşmak olmak istiyorsan iyi futbolcu sen. Önce nefes, haydi.
Peki hocam. Ah!
Ay ne oldu çocuğa?
Sait evladım, oğlum.
Ah Sait Beyciğim!
Aa, aa,
Eyvah oğlan elden gidiyor. Ben gidip Doktor Refik'i bulayım he.
koş ay.
Üç tur bile koşamıyorum Refik abi.
Koşacaksın. Hacer, ben reçeteye bir bir yazdım ama sen gene de kuvvet ilaçlarıyla vitamin haplarını nasıl alacağını anlatırsın.
Merak etmeyin Refik Bey.
Size zahmet olacak.
Ne zahmeti.
Evet, devam. Allah!
Aha, orada! Sait Bey!
Sait evladım.
Sait Bey! Sait Bey!
Efendim?
Kayınpederin telefon etti. Cuma günü saat ikide nikahınız kıyılacakmış.
Cuma'ya mı? Eyvah, fena.
Aa, niye evladım, cuma hayırlı gündür.
Hocam, Cuma'ya kadar futbolcu olabilir miyim?
Yok o kadar çabuk futbolcu olmak, devam!
Allah! Sait! Sait neredesin? Sait! Oh my God! Bravo Sait, sen var mükemmel futbolcu olmak.
Önemli olan takımda oynamak. Ne zaman oynarım?
Var daha zaman, var daha sen pişmek.
Piştim pişeceğim kadar. Kazan dibi mi olacağız?
Önce futbolcularla antrenman yapmak, sonra var ben sana lisans çıkartmak.
Aferin.
Kim bu yeni çocuk?
Kerkene Sevim'in nişanlısı Sait.
Öyle mi?
Thompson kaç aydır özel olarak çalıştırıyor.
Topa çok iyi vuruyor.
Hı hı, çok iyi vurur.
Bu bizim Sait değil mi?
<laughs> Thompson iyice bunadı.
iki yüz otuz dördüncü büyük randevu. Kartallar Cimbomlara karşı. Kartalların şampiyonluk yolunda ümitli olabilmeleri için Cimbomları muhakkak yenmeleri lazım. Oyunun son hazırlıkları tamamlandı. Top orta noktada. Maç başladı. Serdar'dan Mehmet Ekşi'ye, Mehmet Ekşi'nin ileriye bir pasında Kartallar ilk hücum denemesini yapıyorlar. Fatih kafayla kesti. Erdoğan çıkartıyor topu fakat Kartallar bütün güçleriyle maça atılıyorlar. Daha ilk dakikadan Özer, Özer, Özer gidiyor. Eser, Eser kurtardı. Mehmet Ekşi'nin şutu yakından out. Yakından out. Kartallar ilk fırsatı kaçırdılar fakat devam ediyorlar. Ömer'in kafayla uzattığı topta Cimbom defansı kesti. Fatih'in ortasında Cüneyt kafaya çıkıyor. Kafaya çıkıyor. Şut! Gol! Cüneyt attı. Cüneyt attı. Cimbomların golünü Cüneyt attı. Kartallara karşı Cimbomlar bir sıfır galip durumdalar Cüneyt'in golüyle. Bütün güçleriyle Cimbom kalesine akın üstüne akın tazeliyorlar.
Hay Allah kahretsin beceriksizler!
Bakalım Kartallar Cimbomları yenerek şampiyonluk yolunda yeni bir engeli aşabilecekler mi?
Ömer'in kafayla indirdiği topu Fatih çıkarıyor. Fatih'ten ileriye gelen topta Akif. Akif çabucak e, çabucak yerden
Kartal Spor dökülüyor.
Berabere de kalsalar, haftaya biz Kartallara yenilsek bile bir puan farkla şampiyon oluruz.
verdi. Necdet, Serdar orta ortada paslaşıyorlar. Kemal, Ömer sağ açık yerinden Serdar'a vermek istedi. Veremedi, önünü kapattılar. Necdet çalımını yapıyor. Ortalıyor, ortalıyor. Cimbom kalesinde tehlike var fakat Fatih çabuk ve ileriye pasını verdi.
Haydi, haydi!
Dökülüyorlar hocam.
Şimdi top Mustafa'da.
Bunlar yok futbolcu.
Mustafa Ömer'le paslaşarak e, Kartal
Ben varım, beni sok oyuna.
Eh.
Kartalların ileriye uzattığı topta e, yine Fatih indirerek sol açık ortasına doğru yuvarladı.
Hadi Ömer koş, yok uyumak, var oynamak.
Mustafa'da Mustafa Ömer'le paslaşıyor.
Ben gece iyi uyudum. Beni çıkart, hiç değilse oturacağıma koşarım.
Artık maçın son dakikaları yaklaştı.
Hadi be hoca, ne olur.
Maçın bitmesine yedi dakika var.
Sen var şimdi oturmak.
E, Kartallar e, Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar.
Haydi!
Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar. Bir korner atışı. Korner ortalığı karıştırdı. İleriye uzattığı topta fakat Eser Eser
Yok becermek bunlar.
Ne olur be hoca, beni sok hadi.
Eser rahatlıkla kapıyor. Cimbomlar akın üzerine akın tazeliyorlar. Cimbomlar Kartal Kartallar kaptılar.
Yaşa!
Akif, Akif'ten Akif'ten Serdar'a.
Altı dakika kaldı. <laughs>
Haydi oynayın be, oynayın!
Serdar'ın ileriye verdiği top yine Akif'e geldi.
Ne olur be hoca.
Akif'ten Necdet'e.
Haydi Sait, sen girmek oyuna.
altı dakika var maçın bitmesine.
Var Thompson kafa dinlemek, haydi soyun!
Maçın bitmesine altı dakika var. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Ee, bakalım kim çıkacak? on iki numarayla Şaban çıkıyor ve yerine Sait giriyor. Şaban çıkıyor, yerine Sait giriyor.
Ah, bizim şapşal oyuna giriyor.
Thompson iyice keçileri kaçırdı.
Sait girdi sol açık yerinde. Sait yeni bir oyuncu, yeni bir ümit Kartallar için. Kartallar ileriye bir top uzattılar. Hemen çekiyor Sait de. Sait aldı. Çalımlarını yapıyor. Çav ama ne oldu? Sait kendi kalesine doğru gidiyor.
Sait sen gidiyor yanlış taraf, o taraf bizim kale, gitme o taraf, gitme!
Sait kendi kalesine doğru gidiyor. Şaşırdı. Sait şaşırdı. Kendi kalesine doğru gidiyor.
Dur!
Sait, Sait etrafına bakınıyor. Ne yapacağını şaşkınlık içerisinde ve topu eline aldı.
Tut topu, tut!
Topu eline aldı Sait.
Hale bak.
Topu eline aldı ve Cimbomlar bir handbol atışı kazandılar bu şekilde.
<laughs> Maç komediye döndü. <laughs>
Aman Allah'ım!
Sait topu eline aldı kendi kalesine giderken. Ee, şimdi top Serdar'da.
Oh neyse, üç dakika kaldı.
Serdar'dan Akif'e. Akif'ten ileri doğru bir pas sol yerine.
Şampiyonluğu bu akşam kutlayabiliriz.
İleriye doğru verdiler. Serdar'ın Sait'e doğru uzattığı topu Sait kaptı. Sait kaptı. Çalımını yapıyor. kırk metre üzerinden müthiş bir şut attı. Gol! Gol! altı dakika kala Sait Kartal alkışladı. Gol!
Gol!
Sait attı.
Ne oluyor ya?
Sait attı.
Dur.
Maçın bitmesinde şampiyonluğa ortak oluyorlar. Sait attı. Yeni oyuna giren Sait maçın bitmesine altı dakika kala Kartalları bir bir berabere duruma getirdi.
Durun. Boğuluyorum. Dur lan. Ulan bir gol daha atarsam iki olsun be.
Bu maçta önce Cimbomlar bir sıfır galip duruma geçmişlerdi Cüneyt'in golüyle. Yeni giren Sait hemen golü çıktı e, ve şimdi maç başladı.
Ben oynamıyorum Thompson efendi. Bir gol attık diye neredeyse öldüreceklerdi.
Kemal Muslera
Sait yok durmak, var koşmak, var oynamak, haydi!
Serdar, Serdar Akif'e yerden Necdet'i gördü.
Ne koşması be?
Necdet'ten Mustafa Ömer sağ açıkta boş bekliyor.
Biz burada ölümden döndük. Koşmuyorum.
Yine Özer'de. Özer Özer uzattığı yerden Necdet'e.
Var şimdi bir dakika Sait, çabuk bir gol, çabuk bir gol daha benim hatırım için Sait!
Necdet ortadan almak istiyor. Serdar yerinde değil. Serdar yerinde değil. Mehmet Mehmet Akif'i gördü.
Ne olur benim hatırım için!
Akif, Akif Erdoğan'la mücadele.
Hatırın için.
Erdoğan'ı geçti Akif.
Peki hocam, tamam.
Ortalıyor, ortalıyor, ortalıyor. Cimbom, Cimbom defansı fakat Akif, Akif. İşte ortalanan bir top daha. Akif, tekrar geldi Sait'e. Sait'in müthiş bir şandeli. Gol! Gol!
Gol!
Gol!
Sait son saniyede Kartalların galibiyet golünü çıkardı.
Bu sefer nah yakalarsınız.
Sait bu. iki bir Kartallar galip Cimbomlar karşısında. Böylece Kartallar haftaya oynanacak Spor Kartal Spor maçında şampiyonluk için
O şapşal iki gol atsın, inanamıyorum gözlerime.
Ah ulan!
büyük şansa sahip oldular.
Ah!
Bu Kayarto benim karşımda oynayacaktı ki, belinin ortasına tekmeyi yapıştırdı mı tamam.
Şampiyonluk Kartal Spor Kanarya Spor maçında belli olacak. Sait iki gol attı. altı dakikada iki gol çıkardı ve Cimbomları Kartallar mağlup
Ah ulan ah!
Erol Alan bu çocukla beni muhakkak tanıştır.
ettiler iki bir. Cimbomlar önce bir sıfır galip.
Tamam Aysel abla, tanıştın say.
Sait! Saitçim, şekerim ben geldim.
Hocam biraz cross yapayım mı?
Başla.
E, Sait, dur bir dakika. E, bana kızgınsın biliyorum. Ben Aysel meselesini çoktan unuttum. Özür dilerim senden Saitçim. Artık tek futbolcum sensin. Söz veriyorum. Bir daha ne deplasmana giderim, ne de bir başka yere. Neden konuşmuyorsun? Seni seviyorum dedim. İstediğin gün evlenmeye hazırım. Seni seviyorum Sait. Ay, of! Sait! Ay, Sait! Bir şey söyle Sait. Bütün aile seni bekliyor. Nikah için yeniden gün aldık. Perşembe saat dörtte nikahımız var.
Hayır sevgilim. Gerçek bir futbolcu olmadan evlenmek istemiyorum.
Sait!
on sekiz numarayla seyredeceğiniz Sait maçtan önce yapılan röportajlarda e, gol krallığında ben de varım dedi. on sekiz numara, lütfen bu oyuncuya dikkat ediniz. on sekiz numara, bir tarafta Duvar Ahmet, bir tarafta Sait. Seyirciler Sait'i çağırıyorlar. Sait biliyorsunuz geçen haftaki maçta Cimbomlara son altı dakikada iki gol atarak takımına şampiyonluk yolunu açmış.
Bu maçta Kanaryaların berabere kalması halinde Kanaryalar şampiyon olacaklar. Eğer Sait'in takımı galip gelirse Kartallar şampiyon olacaklar. Sait altı gol atarsa gol kralı olacak. Bu inanılır gibi bir şey değil. Fakat Sait çok ümitli olduğunu belirtti röportajlarında. Maçın son hazırlıkları tamamlanıyor. Hakem orta noktaya koydu düdüğü, sıfır sıfırdan başladı. Kartallar ilk akını hemen düzenlediler. Necdet'ten gelen bir top, Necdet'in pası Adem'den dönüyor. Sait yakaladı topu. İlerliyor. Karşısında Duvar Ahmet. Duvar Ahmet'e çalım atacak. Bacak arası yaptı. Gole gidiyor Sait. Sait bomboş, gol. Gol. İlk dakika. İlk dakika. Sait sevinç içerisinde. Kartalların tribününde sevinç var. Duvar Ahmet elini yerlere vuruyor. Aman. Aman, bu beklenmedik bir sonuç. İlk dakikada Rauş çok sinirli. Şimdi Kanaryalar hemen oyunu başladılar. Önder'den geriye Cem'e doğru bir pas. Cem aldı verdi Müjdat'a. Müjdat e, sol tarafta tekrar Cem'e verdi. Cem'in ileriye doğru bir pasında Kartallar kaptılar. Kartallar kaptılar. Sait'e güveniyorlar. Kartallar kaptı, bu giden Küçük Haluk. Ortaladı. Sait kafayla zıpladı. Gol! Gol! Yine Sait! Yine Sait! Fenerbahçe'nin yedeklerinin ve teknik adamlarının oturduğu kulübede ölüm sessizliği var. Olmaz. İki dakikada iki korkunç Sait. Şimdi Küçük Haluk yeniden oyuna başlattı ve ilerliyor sol açık yerinden. Verdi ileriye doğru, ortalandı. Top Necdet'e doğru giderken Necdet düştü ve bir korner. Ve bir korner kazandı. Kara Kartallar. Kartallar bir korner kazandılar. Korneri Necdet atıyor, ortaladı. Sait zıpladı, gol! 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 İnanılır gibi değil. Sait'ten üç gol ve maçın ilk devresi bu sonuçla bitti. Kara Kartallar üç sıfır galipler Kanaryalar karşısında. Sait inanılmayacak işi yaptı. Tribünler de birbirine girdi bu arada. Bilhassa Kanaryalar tribünde olaylar var. Güvenlik kuvvetleri olaylara el koyuyor. Kanaryalar çok sinirli. İkinci devre başladı Kanaryalardan Onur. O Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Sait'e karşı. Sait topu çaldı. Sait topu çaldı. Çalımını bastı. Çalımını bastı, gidiyor ileriye doğru. Duvar Ahmet sakatlandı. Duvar Ahmet sakatlandı. Sait de topu bıraktı. Şimdi Hasan da Hasan Ali Kemal'e verdi.
Çok fena ayağım. Oh.
Ne oldu hocam?
Kötü sakatlandım.
Gayret et hocam.
Ben de pil bitti. Sen devam et.
Kaptılar Kara Kartallar, ortaladı Necdet. Sait zıpladı, gol! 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 Sait, yine Sait. Dördüncü golü attı. Kartallar dört sıfır galip. Duvar Ahmet sahayı terk ediyor. Sait dördüncü golünü attı. Kara Kartallar Kanaryalar karşısında dört sıfır galip oynuyorlar. Yine sağdan bir orta. Sait müthiş bir gole. Beşinci gol. Beşinci gol Sait'ten. Eğer Sait bir gol daha atarsa hem Kara Kartallar şampiyon olacak hem de Sait gol kralı olacak. İşte Küçük Haluk'un maruz kaldığı bir faul.
Hakem bir faul gösteriyor. Orada bir faul gösteriyor. Sait atacak. Sait atacak sağ tarafta. Sait atacak. Sait'i e, teşcih ediyor taraftarları. Sait hazırlandı. Ortasını yaptı. Sait'e Sait kaptı ve altıncı golü attı. Sait kaptı ve altıncı golü attı. altı sıfır galip Kara Kartallar. Kartallar Kanaryalar karşısında altı sıfır galipler. Böylece şampiyonluğunu ilan ediyor Sait Kartalların. Kanaryalar hem şampiyonluğu kaçırdılar hem de Sait gol kralı oldu. Bu büyük maçı kazanan Sait sahadan rahat bir şekilde çıkıyor.
Hocam, seni yalnız mı bıraktılar?
Boş ver. Seni kutlarım. Doğrusu çok iyi bir futbolcu oldun.
Senden öğrendiklerimle başardım. Hadi seni bir hastaneye götüreyim.
Gitsem ne yazar? Bizden geçmiş artık. Futbolcunun eskisi bir boka yaramaz. Artık antrenmana bile gelme. Jübileni hazırla dediler.
Senden daha çok öğreneceklerimiz var bizim. Bundan sonra futbolun ipliğini değil, nasıl oynandığını öğreteceksin.
Kime?
Bana, hepimize, gençlere. Ben sana borçluyum. Hadi, eski öğrencini kırma. Gene hocam olmanı rica ediyorum. Tamam mı hocam?
Git. Git lan. Ağlatacaksın beni.